tarafından düzenlenen saldırı sonucu 12 Ocak 2024 tarihinde şehit olmuş. Şehit bir adet sözleşmeleri Mustafa Özdemir Bekarlı okumuş olduğum ayeti celiline de Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah yolunda vatanı için, mukaddesatı için öldürülenlere ölüler demeyiniz. Naaşın mezarlığa nakli. Naaşın defni. Allah <ilhamd> devam. <laughs> <laughs> Üst evrek <devlet öteyim. gülüyor> Sayın Bakanım,